Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Özlem Tuncer öğretmenimiz canlı derste yapılacak STEM uygulamaları ile uygulamaları sunumuyla aramızda. Buyurun Özlem Hocam.
Merhabalar arkadaşlar herkese. İsmim Özlem Tuncer. Ankara Sincan 100. Yıl İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Gerek derslerimizde, canlı derslerimizde, normal yüz yüze derslerimizde, gerekse eTwinning projelerimizde farklı etkinliklerde STEM uygulamaları yapıyoruz.
Sesini açmayı bilmiyormuş.
Ben bir sunumumla başlayayım. Evet, canlı derslerde yapılacak STEM planı uygulamaları derken bir STEM planımız oluyor tabii kafamızda. Ama öncelikle STEM nedir, ne STEM değildir? Bununla ilgili yani çok da fazla bir şey söylememize gerek yok. Çünkü bu bir öğretim yöntemi, öğretim metodu. Bunu tüm derslerde kullanabiliyoruz. Bilimi, teknolojiyi, mühendisliği ve matematiği harmanlayarak derslerimize entegre ediyoruz. Ve bunu sonucunda genellikle ürün odaklı çalışıyoruz ve ürünümüz ortaya çıkıyor.
Özlem Hocam, çok affedersin, sesler az geliyor diye yazmış arkadaşlarımız.
Efendim,
Ses ayarlarınızı kontrol edebilir misiniz?
tabii hocam, kontrol ediyorum. Şimdi nasıl?
Bana birazcık daha fazla geliyor. Şu an daha iyi.
Şu anda mikrofon ayarımı tekrar açtım biraz.
Şu an daha iyi hocam, evet.
Tamam. İşte bilimi, teknolojiyi, mühendisliği ve matematiği bir araya toplayarak, entegre ederek derslerimizde uyguluyoruz bunu dedim. Bir STEM planı örneği üzerinden anlatacağım ben. İklim değişikliği diyelim ki bir konumuz, fen konusu, aynı zamanda hayat bilgisi konusu. Bu konu bizim ilkokul kazanımlarımızla entegre edilebilecek bir konu. Doğal çevreye canlıların nasıl bir etkisi var, olumlu ya da olumsuz nasıl bir etkisi var, vermek istediğimiz kazanım bu. Ama bunun bir STEM olması için öncelikle gerçek bir yaşam problemiyle işe başlamamız gerekiyor. Yani vereceğimiz derslerle ilişkilendirmeye, işte bilimle, matematikle, teknoloji ve mühendislikle, diğer kazanımlarla ilişkilendirmeye değil de öncelikle probleme odaklayarak çocukları problem çözme yeteneklerini geliştirerek başlamamız gerekiyor. Bu normal derslerde şu anda beni izleyen sınıf öğretmeni arkadaşlarım mutlaka ki görüyorlar. Bu bizim kullandığımız bir plan aslında. Sürekli yaptığımız işte öğrencilerin 5E modeli. Öğrencilerin önce meraklarını uyandırmak, keşfetmelerini sağlamak, Ve arkasından da çocukların bu dersi daha güzel anlayabilmeleri için örneklerle pekiştirmek. Bunu yapıyoruz STEM'de de. Canlı derslerde bunu nasıl yapıyoruz? Bakın bu konuyla ilgili somut bir örnek vereceğim. İşte burada Pufi diye bir kutup ayımız var. Bir gün derste, canlı derste çocuklara Pufi'nin hikayesini anlatıyorum. Diyorum ki Pufi'nin nasıl bir evde yaşadığını hayal edin çocuklar. İşte onlar diyorlar kutupta, igloda yaşar. Ve Pufi bir gün sabah uyanıyor, evinin eridiğini görüyor. Böyle bir durumda yaşadığı, karşılaştığı probleme odaklanmalarını istiyoruz çocukların. Çocuklar bir bölümü direkt eve odaklanıyor. Bir bölümü de problemi çözmeye odaklanıyor. Yani bu yaş gruplarından kaynaklı da olabiliyor. Çocukların karakterleriyle ilgili de oluyor ama temelde kazandırdığımız problem çözme yeteneğini kazanmış oluyorlar. Bir grubu diyor ki öğretmenim Pufi'ye hemen ev yapalım. Bir grubu diyor ki neden eriyor? Yani bunun erime sebebi ne? O sebep üzerine işte bilim devreye giriyor. Biz bir takım bilimsel çalışmaları, iklim değişikliği, küresel ısınma, bununla ilgili çalışmaları çocuklara canlı derslerde, videolardan onların yaş grubuna göre izletiyoruz. Arkasından diğer gruptaki öğrencilerimiz de ne yapıyor? Bir ev yapmaya odaklanıyor. Nasıl bir ev yapalım işte erimesin gibi. Ya işte çocukların mantığında bunu içselleştirebilmeleri için mutlaka STEM'i bir problem durumuyla birlikte vermeniz ve bu problem durumunu derste çocuğa çok güzel anlatmanız gerekiyor. Arkasından tabii derinleştiriyoruz konuyu. İşte sınıf iki gruba ayrılıyor. Bahsettiğim gibi bir grup eve odaklanıyor, bir grup çözüme odaklanıyor. Çözüme odaklananlar dünyayı kirletmeyecek bir enerji türü nasıl olur? İşte rüzgar enerjisi biraz daha masumdur diye birer rüzgar gülü tasarlamak istiyor. Rüzgar değirmeni, yer değirmeni tasarlamak istiyor. Bir grupta kesme şekerlerden bakın iglo evler yaptılar. Oyuncaklarıyla da bunları çok güzel şekilde süslediler. Online derslerde bir avantajımız var. Bu STEM çalışmalarında sonundaki üründe bir avantajımız var. Malzeme bulmaları çok kolay. Çünkü evdeler. Yani şimdi STEM'de aslında doğru olan öğrenciye malzemeyi sizin vermeniz değildir. STEM'de doğru olan öğrenciye malzemeyi hissettirmeniz, öğrencinin malzemeler arasından seçim yaparak tasarımını kendisinin üretmesidir. Yani ama okulda bu kısıtlı olabiliyor çünkü çocuklara diyorsunuz ki şu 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 malzemeleri getirin. Ama ev ortamında bu daha avantaj olarak gelebilir. Bir dezavantajımız var ev ortamında STEM ürünleri ortaya çıkarırken, yani ürün oluşturma aşamasında O da şu, velilerin biraz işin içine giriyor olması. Yani işte biraz meraklı velilerimiz, belki de çocukluğunu yaşamamış velilerimizin maalesef ki derslerde işte ürün oluşturma konusunda çocuklara çok fazla yardımcı olmak istemesi, çocuğun oluşturabileceği bir ürünü sanki sanat eseri gibi yapmaya çalıştırmaları, bu bir dezavantaj olabiliyor. Bakın burada örneklerimiz var. Öğrencilerimizin yaptığı rüzgar gülleri, yel değirmeni olarak düşünüp yaptığı pufiye evler, bunları kesme şekerden yaptılar. O zaman bir STEM planını uygulayabilmemiz için mutlaka bir problemden yola çıkmamız gerekiyor. Ve problemi en az bir ders akıl yürütme yoluyla çocuklarla tartışmamız gerekiyor. Probleme çözüm yolları bulmamız gerekiyor. Arkasından bilimsel yaklaşımlarla bunu desteklememiz gerekiyor. Desteklediğimiz yaklaşımları görsellerle de tabii. Yani şimdi bilimsel yaklaşımları çocuğa bir bilim insanı konuk ederek yapamıyoruz maalesef canlı derslerde çoğunlukla. Ne yapıyoruz? İşte seviyelerine uygun videolar izletebiliyoruz, bilimsel çalışmalar, bilim teknik dergileri çok güzel bu konuda. Hani çocukları araştırın gelin dediğimiz zaman çocuklar çok güzel gerçekten şeyler getirebiliyorlar bu konu hakkında. 3 ders, 4 ders ya da 5 ders süre vermemiz mümkün. Ve en sonunda bir ürün ortaya çıkarıyoruz. Ürün odaklı mı olmalıyız? Hayır. Yani ürün odaklı olmak zorunda değiliz. Ama STEM deyince nedense akla mutlaka ki bir mühendislik olduğu için ürün çocuklarımızın ve bizim geliyor. Bakın farklı derslerden kısa örnekler vereceğim sürem yeterse. Mesela sonbahar STEM çalışması yapmıştık bir projemizde. Yaprakları topladılar çocuklar. Sonbahar yapraklarından kitap ayraçları yaptık bir STEM projemiz için. Bir Türkçe dersinde yardımlaşma konusuyla ilgili bir şey yapalım istedik. Bir metin vardı. İşte üşüyen birisi, ona bir atkı örmek, ürün ortaya çıkarmak. Hem matematik şu, orada örnekte gösteriyor ortadaki resimde yoğurt kabına koyarak hem sayarak örüyorlar onu, hem el becerileri gelişiyor. Çok güzel ürünler ortaya çıkıyor. Bir de mesela hayat bilgisi dersinde sisteme entegre etmiştik. O da çok güzel bir örnek. Yine bu şeyde oldu, pandemi döneminde bir problemimiz var. Bir çocuğumuzun annesi çok fazla alışveriş ediyor online. İşte sürekli kredi kartından alışveriş ediyor ve aile bütçesine zarar verdiğini düşünüyor artık aile bunun. İşte böyle bir problem güncel hayatımıza çok uygun o döneme.
Çocuklar nasıl aile kumbarası yaparız diye düşündüler. İşte online alışverişler neden ve ne şekilde yapılmalı, ihtiyaç listesi nasıl çıkarmalıyız, bunları düşündüler. Ve bakın evdeki malzemelerden o kadar güzel kumbaralar yaptılar ki işte kavanoz kullanan oldu, halılar, kilimler vesaire şeyler, gerçekten çok güzel ürünler ortaya çıkardılar. Bu konuda çocukların hayal gücünü serbest bırakıyoruz. Ürün oluşturma kısmını okullarımız açık olsa tabii ki STEM atölyelerinde yapabiliyoruz ama online derslerde bunu nasıl yapıyoruz? İşte iki ders problem üzerine konuşsak, bir ders kazanımlarını bunun değerlendirsek, derslere entegre etsek, ürünü yapmaya sadece başlıyoruz. Getirip göstermeyi çok seviyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Getiriyorlar, şunu kullanalım mı, şunu kullanalım mı öğretmenim gibi. Biz onları sonra serbest bırakıyoruz. Süsleme, ürünü oluşturma kısmından sonra teknolojik becerileri devreye giriyor. Fotoğraflarını, videolarını çekip çok güzel slaytlar hazırlayıp videolar yapıp bana gönderiyorlar. Ve teşekkür ediyorum. <laughs> İnşallah süremi düzgün kullanabilmişimdir hocam.
Biz teşekkür ederiz Özlem Hocam. Evet, süremiz çok güzel kullandınız. Onun için ayrıca teşekkürler. Chat'ten Salih öğretmenimiz sormuş, 21. yüzyıl becerilerine nereden ulaşabiliriz diye. Size yöneltmiş.
21. yüzyıl becerileri, evet. 21. yüzyıl becerilerine internette de var, EBA'da da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ve ayrıca şu planlarda kullandığımız 21. yüzyıl becerilerini STEM School başvuruları yaparken arkadaşlara öyle bir şey tavsiye edebilirim. Bu bir STEM planlarımızı, yani STEM okulu olmak için yaptığımız etkinliklerin STEM planlarını orada kaynaklara yüklüyoruz. Ve orada her arkadaş farklı farklı becerilere dayandırarak yapıyor bunu. O planları da incelerlerse arkadaşlar oradan çok güzel şeyler çıkarabilirler.
Nereden ulaşacaklar öğretmenim? STEM School muydu?
STEM School Label, yani STEM School EU, oraya üye oluyorlar. Orada da var. Zaten diğer EBA'da da var hocam 20. yüzyıl becerileri. MEB'in kaynaklarında da var. Oradan da ulaşmaları mümkün.
Tamam. Bir öğretmenimiz elinizde, pardon, aşağıya kaydı. Fen bilimleri online STEM ders planı var mı diye sormuş ama biraz önce söylediğiniz sanırım buna da cevap.
Evet, orada STEM özelden de STEM planlarımız, yani şöyle elimizde STEM planları pek olmuyor. Biraz önceki model üzerinden kendimiz oluşturuyoruz doğal olarak. Hazır STEM planları ama çok sayıda ulaşmak istiyorlarsa STEM School EU'ya girip ziyaretçi olabilirler, üye de olabilirler oraya.
Tamamdır. Ben chatten de yazdım. Başka bir soru daha alabiliriz. Eğer sorusu olan katılımcımız varsa sesini açarak sorabilir. Chat'ten bir sürü öğretmenimiz de teşekkür etmiş. Onu da söylemek istedim.
Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımın çoğu da eTwinning'den öğretmen arkadaşlarım. Hepsi birbirinden çalışkan, birbirinden değerli. Beni yalnız bırakmadıkları için. Ayrıca Bilim Şenliği'ne de çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı sundukları için.
Biz destekleriniz için teşekkür ederiz hocam.
Merhabalar.
Buyurun.
Ben bir şey Merhabalar. Gizem ben Gizem Akgöz de. Özlem Hocam, bilmiyorum var mısınız grupta siz? STEM Elçisi, Türkiye Scientific STEM Elçisi grubunda var mısınız bilmiyorum ama ben bu sene STEM Elçisi oldum.
Evet.
Scientific STEM Elçisiyim.
Evet.
Sizden örnek plan istememin sebebi şu, o sistem üzerindeki bütün planları biliyorum. Bunların sunumlarını biz de yapıyoruz ama oradakilerin hepsi yüz yüze eğitime göre planlanmış.
Evet. Evet.
Ancak benim <laughs> ben örnek talep etmem şu yüzden de yüksek lisansımı şu anda STEM'in ölçme değerlendirme üzerine online dersteki etkisi üzerine yapıyorum ve hani bir örnek tabii ki onu birebir zaten kullanamam, ben ortaokuldayım çünkü, ama bir örnek olması açısından varsa diye rica etmiştim ben de.
Evet. Evet. Ben
Mümkün olursa yani.
size özelden atarım hocam. Var, o şekilde yaptığımız örnekler var.
Çok sevinirim.
Yani siz bana ulaşırsanız ben size atarım. Burada zaten Instagram adresimizi de paylaştılar. Şey yaparız oradan.
Ben o kısmı, ben başından beri buradayım ama göremedim Instagram adresini.
eTwinning'ten de ulaşabilirsiniz bana. Özlem TUNCER.
Sosyal medya hesaplarımızda, afişlerde var
Bir bakayım hocam.
Evet, afişte var hocam.
hocam. Hı hı.
Oradan da ulaşabilirsiniz.
Ha, sizin kişisel hesabınız var mı orada afişte?
Var, var hocam.
Hı hı.
Tamam, tamam.
Hı hı, var.
Tamam hocam, ben oradan mail geçerim size varsa.
Tamam.
Çok sevinirim bir örnek gönderirseniz, şablon olması açısından bana kolaylık sağlayacaktır.
Tamam. Tabii gönderirim. Gönderirim hocam, tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Özlem Hocam, değerli paylaşımlarınız için tekrardan çok teşekkür ederiz. Değerli katılımcılarımıza da bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese